Kars Tünelleri serimizin yeni bölümüyle sizlerleyiz. Bu sefer bu tünellere, bu tabyalara farklı bir açıdan bakacağız. Hatırlıyorsanız Cibo abiyle beraber Kars'ın 40 tünelleri dahil olmak üzere karanlık dehlizlerine, böyle virane haline gelmiş tabyalarını ziyaret etmiştik, gezmiştik ve sizlere göstermiştik. Ve hep diyorduk ki işte bu tabyalar ayağa kaldırılsa ne kadar harika olur, turizme kazandırılsa ne kadar güzel olur diyorduk. İşte şimdi Süvari Tabya'nın önündeyiz. Bu tabya restore edilmiş ve bir peynir müzesi haline getirilerek turizme kazandırılmış. Şimdi ben de ilk defa sizlerle beraber gezeceğim. İlk defa göreceğim burayı. Bakalım bizi neler bekliyor. O halde gezimiz başlıyor. Süvari Tabya'yı görelim. Şimdi içeri girmeden önce şöyle dışarıdan bir bakalım. Hani soğuk hava depolarına gitmiştik ya. Oraya benziyor. Kapısı önceden mi kalma, sonradan mı yapılma bilmiyorum ama muhtemelen o dönemlerden kalma olabilir. Çünkü orijinale benziyor. Şu menteşelerin kalınlığı kapının ağırlığına işaret ediyor. O kadar korunaklı bir yer yani askeri yapılar. Yine betonarme bir yapı görüyoruz. Parmaklıklar duruyor veya sonradan yapılmış. Bilemiyoruz. Ha, yine kapı. Çok iyi yani. Şuradan da bir egzoz çıkışı gibi bir şey var. Belki de burası bir jeneratör dairesiydi veya kazan dairesi gibi bir şeydi. Belki de başka bir şey ama bu egzoz olduğu belli. Çünkü içinde is var. Ya kazlar gerçekten çok güzel. Böyle her an bize saldıracaklarmış gibi geliyor. <laughs> Biliyorsunuz kazlar saldırganlıklarıyla tanınırlar. Dışarıyı çok güzel dekore etmişler. Böyle peynir silindirleri koymuşlar buraya. Bu şekilde ahşap bir dekor var. Haftanın her günü açıkmış. Sabah 9'da açılıyormuş. Akşamda 18'de kapanıyormuş. Valiliğe bağlı İl Özel İdaresi'nin müzesiymiş. Giriş kişi başı 40 TL. Öğrenci veya öğretmen indirimi yok. Bence fiyat yine de makul. Hani öyle fahiş bir fiyat olduğunu söyleyemem. Bu da özel idarenin işletmesi dolayısıyla olsa gerek. Dediler ki içerideki malzemelere dokunmak yasak, dokunmayınız dediler. Biz de zaten müzelerde hiçbir şeye dokunmayız yani. Az önce dışarıdan gördüğümüz kapı burası. Bu şekilde maket yapılmış. Tabyanın planını daha net görebiliyoruz.
Bir de peynire dair çok güzel bilgilendirmeler var. Şimdi kapı Zeynep'in de dikkatini çekti. Şimdi Zeynep benim gezdiğim o tabyaları görmediği için, tabii virane olduğu için ben Zeynep'i götüremiyorum. Cibo abiyle beraber gidiyoruz. Çünkü böyle nasıl desem aileye uygun yerler değil yani. Şey yerler, böyle izbe yerler. O yüzden Zeynep'i götürmüyorum oralara. Ama burada bu kapı Zeynep'in dikkatini çekti. Şimdi buradaki tabyaların çoğu Rus yapısı olduğu için Rusya'dan bir tarihçi arkadaşın dikkatini çekmiş. Kendisine de selamlarımı gönderiyorum. Özellikle bu tabyayı gezmemi çok istemişti. Nikita Grigoriev, kendisine selamlarımı gönderiyorum. İlgisi, alakası için çok teşekkür ediyorum. Ta Rusyalardan buralara ilgi duyuyor. Şimdi o soğuk hava depolarını hatırlıyorsunuz. Aynı böyle yapılarda. Tavanları da yine bu şekilde böyle plaka plakaydı. Tonoz yapmışlar. Burası da aynı şekilde tonozlu ama beton tonozlu. Çok enteresan. Gerçekten restore edilince bir harika oluyor. Yine böyle koridorlar gidiyordu. Ara ara böyle bölmeler vardı. Burası da aynı planda. <laughs> Çok iyi ya, tren gidiyor. Çok güzel değil mi?
Çok güzel yapmışlar.
Burada da Kars'ın bitki örtüsüne dair bir bölüm yapılmış. Böyle arı sesleri, inek sesleri, horoz, tavuk, kaz sesleri çok güzel bir hava katmış. Baya baya emek verilmiş buraya. Büyükbaş hayvan heykelleri. Koridordan devam ediyoruz. Peynir üretiminde mikroorganizmaların rolü. Bir kere elbette mikroorganizma olmazsa peynir olmaz. Çünkü hem yoğurt hem peynir bakteriyle oluşuyor. Balmumu heykeller baya baya iyi yine. Aynı o kanlı tabya vardı ya, kanlı tabyadakine benziyor. O kalitede yani, öyle söyleyebilirim.
Evet,
Çok güzel.
Kars'ın peyniri meşhur. Özellikle gravyeri çok meşhur. Gravyer böyle şey gibi, zengin peyniri gibi bir şey. Çünkü kilo fiyatı bayağı pahalı. Çünkü tonlarca süt kullanıyorsunuz ama çok az gravyer elde edebiliyorsunuz ve gravyer'in bekleme süresi var. En az 6 ay beklemesi gerekiyormuş. Yıllandıkça, bekledikçe daha da güzel hale geliyormuş. Olgunlaşmış gravyer tercih nedeniymiş. Burada da gravyer peyniriyle ilgili böyle canlandırmalar yapılmış. Balmumu heykeller çok güzel. Şöyle altta mesela ateş yanıyor. Bunu bile yapmışlar. Bu da çok hoş detay. Zaten bir eseri güzelleştiren şey detaylarıdır. Ne kadar çok detay olursa o kadar çok bakarsınız, o kadar çok incelersiniz ve o kadar güzel olur. Kars'ın çok peyniri var. İşte çakmak peyniri var, çoban peyniri var ve benim en çok sevdiğim Kars'ın eski kaşarı var. Bu peynirlerin imal edilmiş olduğu Boğatepe köyüne de gitmiştik ve videosunu çekmiştik. YouTube kanalımızda görebilirsiniz. Ama nedense bu video YouTube kanalımızda pek izlenmedi. Çünkü YouTube bunu öne çıkarmadı. YouTube'da YouTube'un sizi sevdiği kadar varsınız. YouTube sizi ne kadar öne çıkartıyorsa, videonuzu ne kadar gösteriyorsa o kadar izleniyorsunuz. Burada da yine bu müzeye de aynı şekilde emek verilmiş ve bayağı bir değeri hak eden bir müze olduğunu söyleyebilirim. Aa, ya şu gerçek gibi yapmışlar bak, sanki peynir gerçekten suda duruyor, biliyor musunuz? O kadar güzel bir heykelcilik yapılmış. Balmumu heykel. Adamın yüzündeki teri bile yapmışlar. Öyle söyleyeyim, müthiş yani. Aynı şekilde Kanlı Tabya Müzesi'ni de size göstereceğim. Oraya gidip çekim yapmıştık ama düşük ışıkta pek iyi görüntü alamadığım için onu yayınlamadım. Bir daha gidip orayı da göstereceğim tekrar. Ama orası biraz hüzün dolu. Yani burası mesela eğlenceli, iç açıcı bir yer ama orada gerçekten o savaşın zor yıllarını görüp insan derin düşüncelere bir hüzne kapılıyor. Aa, çok iyi ya. Yalnız burası biraz uzak kalmış. Buraya biraz daha yaklaştırsalar daha yakından görme imkanı bulurduk. Muhtemelen çok dokunup kurcaladılar bunları. O yüzden şey yapıldı böyle, hani biraz standa uzaklaştırmışlar insanlardan. <laughs> Arkadan müzikler de çalıyor. Burada çok güzel canlandırmalar yapılmış. Kars hayatına ve köy hayatına dair çok güzel maketler yapılmış. Şöyle baktığımız zaman koyun sürüsü, çoban, detaylar harika yalnız.
Ve unutulmamış Kars'ın akan pınarları, dereleri, derelerin üzerindeki ahşap köprüleri güzelce detaylandırılmış. Burada koyunu sağan bir teyze, önünde kazlar. Kazlar çok gerçekçi. Böyle kafalarını, burunlarını kaldırıp kaldırıp giderler. Hani derler ya kaz kafalı diye. <laughs> Onu da yansıtmışlar. Burada köy evi, evin önünde kuyusu, tezek yığınları. Biz tezek deyip geçiyoruz ama buradan ismini de anmış olalım. Sadık Miskini hocamız var bizim halk ozanı, Kavızmanlı. Tezeklerle ilgili hani tezek deyip geçmememiz konusunda çok güzel anlatımları var. Bambaşka bir kültür ve bunların hepsinin ayrı bir adı var. Şimdi ismini hatırlayamadım bu tezek yığınlarının. Köy evinin hayatı. Bakın şurada tandırın detayları bile yapılmış ya. Işık bile geliyor. Tandırda ekmek pişiriyor teyze. Yani hepsinin ismi bile var yani bunların. Tabii şimdi aklımda değil. Karslılar yorum bölümüne yazabilirler. Biz de hatırlamış, bilgilenmiş oluruz yeniden. Toprak damlı. Damında çimenler falan bitmiş. Karga bile konmuş. Bakın şu sağda şurada karga var. Dedim ya hani böyle detaylar güzelleştirir. İşte burada da detaylarla çok çok güzel hale getirilmiş. Kafkas ırkı çoban köpekleri, tavukları, civcivleri, kümesi. İşte <laughs> bakın yine kargası var tepede. Kedi çıkmış dama. Yani buraya dakikalarca bakabilirsiniz. Çok çok güzel yani. Ve Kars'ın hayvancılığına dair canlandırmalar. Peynir atölyesi. Hani bazı maketler böyle sabit değil, hareket ediyor. Hareket etmesi de ayrıca bir değer katmış. Peynir atölyesi. Ya bence buraya gelinmeli, görülmeli. Bunları yerinde görürseniz daha güzel. Hani videoda gördüğünüzden inanın çok daha güzelini göreceksiniz. Burada da kara çadırı var. Kara kıl çadır. Bu arada gidebilirsek Susuz'da bir kara çadırı varmış. Oraya da gidip görmek istiyoruz bakalım. Geleneksel Kars çadırları. Ya bu maketler <laughs> ödül almalı bence, bilmiyorum ama var mıdır ödülü? Şu köy evlerine bizzat gördüm yani. Gittim yayla evlere. Bizzat gördüm. Aynen bu şekilde. Tepesinde aynen böyle mavi branda var. Şöyle yukarıdan göstereyim. Yani her şeyi gerçek yapmışlar. Neyse onu yapmışlar. Buralarda bu şekilde bölmeler yapılmış. Mutfak gereçleri asılmış. Işık biraz az olduğu için burada çok vakit harcamayacağız.
Şimdi Kars Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın sitesinden edindiğim bilgiye göre bu tabya ilk olarak 1734 tarihinde inşa ettirilmiş. Daha sonra Sultan 3. Selim ve Sultan Abdülaziz dönemlerinde eklemeler ve güçlendirmeler yapılmış. Ancak bu en son betonarme halinin ne zaman yapıldığı hakkında kesin bir bilgi edinemedim. Kars'ı güneyden gelebilecek İran saldırılarına karşı korumak için inşa edildiği belirtilmiş. Artık çıkışa geldik. Buradan çıktık. Buraya doğru devam edeceğiz. İleride müze mağazası varmış, kütüphane, atölye varmış. Bir de tuvaletler de ilerideymiş. Bakalım oralarda kayda değer bir şey var mı? Evet. Ha yok, görmedim. Bakayım. Aa bakın. Çok güzel bir dekor var. Hediyelik malzeme kalmamış. İşte böyle kapşonlar, işte bere tarzı böyle tekstil ürünleri falan varmış hediyelik olarak. Onlar kalmamış. Burada sadece satılık peynir varmış. Peynir alabiliyormuşsunuz. Fiyatlarda böyle gravyer 500 TL kilo fiyatı. Hani az önce demiştim ya gravyer bayağı pahalı, zengin peyniri diye. Gerçekten de öyle yani kilosu 500 lira, eski kaşar 330 lira, taze kaşar 290 lira, göbek kaşar 290 lira. Fiyatlar bu şekilde. Aslında fahiş değil fiyatlar. Dışarıdaki piyasaya yakın olduğunu söyleyebilirim. Dış piyasada mesela çarşıda bundan bir tık uygun fiyata alabiliyorsunuz. Burası tabii turistik yer olduğu için bir tık fiyat yüksek. Müzenin hemen yanı başında Kars Çayı da akıyor. Kars Çayı'nın pek iç açıcı bir manzarası yok. Temiz olduğunu söyleyemeyeceğim. Hatta arada kötü kokular da geliyor. Keşke böyle temiz olsaydı. Baya baya güzel olurdu. Değer katardı yani. Ama sanırım arıtma tesisi yapılıyormuş. Arıtma tesisi yapıldıktan sonra Kars Çayı'nın bu problemlerin ortadan kalkacağı da belirtiliyor. Bu detayın da altını çizmiş olalım. Bir de müzenin konumunu açıklamalar bölümüne ekleyeceğim. Otoparkı da mevcut. Ulaşımı da gayet kolay bir yerde. Öyle çok yoğun trafiğin, çok böyle sapa bir yerde değil yani. Kars'ta çok sayıda böyle askeri yapı var, eski tabya var. Hep söylüyoruz bunlar restore edilsin, turizme kazandırılsın diye. Burası da Kars'ın bayağı bir merkezi konumunda olduğu için sanırım restore edilmiş. İşte restore edilen tabyalar ne kadar güzel oluyor, ne kadar harika oluyor. Görmüş olduk. Darısı diğerlerinin başına diyelim. Elbette imkanlar verdiği sürece diğerleri de zannediyorum restore edilip turizme kazandırılacaktır. Müzeyi gezdik, bitirdik. Açıkçası ben burayı çok beğendim. Şimdi kafanızdan bir müze hayal edin, peynir müzesi hayal edin. Bir peynir müzesi nasıl olur diye düşünün. İşte karşınızda öyle bir peynir müzesi var. Ben başarılı buldum. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle diyoruz. Bizim için destekleriniz önemli.
Gerek katıl butonuyla, gerek süper teşekkürlerle, gerekse de abone ve beğenilerinizle desteklerinizi bekleriz. Bir sonraki videoda buluşmak dileğiyle diyoruz. Hoşça kalın.